Evet. Müşterimiz bize müracaat etti. Yukarıdan düşme var. Şu şekilde kapıyı ittiğimiz zaman kapı sürtüyor. Evet. Evet, dışarıdan bakalım. Bu şekilde göründüğü gibi kapı yukarıdan sürtüyor. Yukarıdan açık aralık, üstten sürtüyor. Kapıda düşme var. Menteşede. Görüldüğü gibi. Biz bunu geri alacağız menteşeyi. Kapıyı eski haline getireceğiz ve oturtacağız. Ondan sonra tekrar deneyip bakacağız.